Şimdi iki numaralı poşete geçiyoruz. Bir numarayı bu güzel standı kenara alıyorum. iki numaralı standta gitarın klavyesi, burguluk, burguluk ve humbucker'ların olduğu bölüm geliyor. Burada farklı parça niteliğinde şunları gösterebilirim size arkadaşlar. İşte bakın, birincisi bu. Evet, öncelikle şununla başlıyoruz. Evet, bir özel parça da şunlar var. Evet, gözümden kaçmış. Bunlardan var. Normalde ben böyle gördüm ama arkası değişik bakın. Ben en çok tabii bunların çizimlerinde hayranım. Ee, bunu ayırıyorum kenara, ayrı bir yerden deneyeceğiz. Çizimlerine de ayrı hayranım arkadaşlar. Yani gerçekten o çizim ekibinin içinde olmak, onlarla tanışmak isterdim. Şunu yapmak gerçekten kolay değil. Evet, şimdi beyaz parçalara ihtiyacımız var. Gitarın e, burası gövdesi. Şurası burguya gidecek. Burası gövdesi olacak. Muhtemelen bunun da üstüne az önce başta gösterdiğim o... Ha, bakın burada da var bir tane. Şu parçalardan takacağız. on ikinci perde oluyor kendisi. Arkadaşlar on ikinci perdeyi bilenler bilir. Çift nokta vardır. on ikinci perdenin özelliği nedir diye sorsam acaba beni izleyen öğrencilerim dersimi iyi dinlemiş mi diye böyle bir şey de yapmış olabilirim onlara. Bakalım biliyorlar mı?
on ikinci perde gitarın klavyesinin ortasıdır aslında. Örnek veriyorum, birinci telimiz en alttan birinci telimiz mi ise on ikinci perdeye de bastığında bir oktav incesini duymuş olursunuz. Şimdi bu ikisini birleştiriyorum ve gitarımızın klavyesi ortaya çıkmış oldu. Biraz daha uzaklaştıracağım şimdi. Bakalım duyulacak mı? Evet. Şu anda bu kadar. Oo, harika bir parça gördüm. Evet. Ben de bunu söylerim her zaman. İşte bakın. Neden bize yapıştırmayı veriyorsunuz? Kendiniz yapın diye. İşte burada varmış kendisi. İşte gitarımızın markası arkadaşlar. Hazır mısınız? Hop. Geliyor. Ben ilk reklamı gördüğümde burguları kendim yapabilirim demiştim. Ama yapmamıştım. Evet. Gitarımızın sapı şu uzunlukta. Klavye. Şu anda ilk intiba olarak açık söyleyeyim orantısız gibi duruyor. Ama gövde buraya kadar gelecek muhtemelen arkadaşlar. Orayı şöyle kapatacağız. Kırmızı yapacağım için kırmızı parçalarla gövdeyi kapatacağız diye düşünüyorum. Evet, bu arada perdelerle ilgili konuşabilirim tabii ben. Evet, birinci perde, ikinci perde, üçüncü perde, dördüncü perde, beşinci perde muhtemelen böyle olacak. beş, yedi, şurada, yok burası şey, bakayım, üç, beş, yedi, dokuz ve on, on bir, on iki. Perdeler bu şekilde takılacak arkadaşlar. on iki, şöyle. İşte bu.
Domino taşına benziyor değil mi? Gerçekten Lego'nun bir Türk markası olmasını çok isterdim. Türkiye'de yapılan bir şey olmasını çok isterdim. Değişik bir hareket var burada arkadaşlar. Şöyle. Şuraya taktık. Klipsli gibi düşünün. Evet, işte bu. Şimdi kırmızı çerçeveyi yapacağız. Şurayı. üç ve dört numaralı poşeti açıyorum. Ben kırmızı yapmak istiyorum. Çok güzel bir minik arabaları bunu tasarlayabilirsiniz aslında. Sonra işte bir özel parça geldi elime, göstereyim arkadaşlar. Normalde bunun teklisi vardır. Şöyle, ama çiftlisini de yapmışlar.
Bu, bu tarafta. İlk kırmızı parçalar bu arada bitmek üzere. Çok az kaldı. Şu anda tam içeriden geçiyor gibi. Üstünden geçiyor, evet. Bir tane kaydırıyorum galiba. Bakalım doğru mu bilmiyorum. Deneyeceğim. Bastırmıştım halbuki. Evet, Lego'nun güzelliği bu. Bir şey yani hatalı gidiyorsa, yanlış da yaptıysan, parçalandıysa onu devam ettirebilmek de, görebilmek de bunu çok önemli. O yüzden hiç ümitsizliğe kapılmayın. Bakın birleştirdim. Şimdi arkadaşlar telleri yapacağız. Evet, elektro gitar çalanlarınız varsa bilirler. Elektro gitarın tellere giden kısımları çelik tel olduğu için renklidir. Lego bu detayı da düşünmüş. Sanırım bunu da buraya takıyoruz ama ben şimdi böyle bir yapayım. Evet, sonra döndürüyorum. Sanki gitar teli bağlar gibi.
Evet, altı teli buradan taktık. Altıncı teli şöyle takıyoruz. Ve birazcık şey yaptım. Üstüne şimdi hepsine gri burgu takacağız. Ve üç ve dördüncü paketimizde bu kadar arkadaşlar. Şu anda başlıyorum. Evet, şimdi burada altı numaralı poşeti artık devreye sokma zamanı geldi. Burada çok güzel bir şey var. Bunu göstermek istiyorum size. Evet, gitarın askısı. Bunu en son açacağım.
Evet, harika bir aparat olmuş. Gerçekten tremolo kolu gibi. Evet, gitarımız bitti. Ayaklarıyla beraber yaptım.